Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün videoyu çekiyoruz. Hadi başlayalım oynamaya.
Tamam, hadi ne, ne oynayacaksın bakalım? Tia bize bugün neler yapacak arkadaşlar, bir bakalım.
Hadi. Hadi keselim. Hadi bunu masaya koyalım. Seninle nereye gitmek istiyorsun? Antalya. Tamam, Antalya'ya gideceğiz.
Sen Antalya'yı nereden biliyorsun kızım?
Sen nereden biliyorsun Antalya'yı?
<laughs>
Ha?
Hadi Antalya'ya gidelim.
Tamam, hadi Antalya'ya gitsinler bakalım.
Barbie'ler Antalya'ya gidiyor arkadaşlar Prenses Tia ile birlikte.
Antalya'ya.
Bakalım Antalya neresiymiş?
Antalya burası.
Antalya orası mı?
Evet.
Evet, Antalya'ya geldik arkadaşlar.
Hadi. Antalya'da bir at var. Oradan bak. Ben de atı getireyim. Bunu da getireyim. Tık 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 tık. Şu.
Çok hızlı geldi at. İstanbul'dan Antalya'ya geliyor değil mi?
Evet.
Çok hızlı geldi ama.
Me me me.
İnek de geliyor. Onu oraya koyma. O şeyin garaj kapısının anahtarı. Sonra bar
Hayır, artık bunun anahtarı olacak.
ama Barbielerin arabası, Barbie'ler arabalarını park ederken ona ihtiyaç duyacaklar. Kapıyı neyle açacaklar? Tatlım.
Kapı açık zaten yerde.
Me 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 me. Me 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 me.
Yani yalnız ineğimiz melodiyle geliyor.
Ne?
<laughs> İneğimiz melodiyle geliyor.
Şarkı söylüyor.
Meme, meme şarkısını söylüyor. <laughs> Çok akıllı bir inek olmalı değil mi tatlım?
Evet. Hadi. Böyle. Böyle. Hadi. Takalım.
Ne oldu? Kemerlerin bozuldu onların tatlım.
Hayır, bozulmadı kemerleri.
Ha, kemerlerini tak, sen takıyorsun değil mi?
Ne? Ne?
Kemerleri sen takıyorsun değil mi?
Evet.
Kemerleri şakacıktan Barbie'ler takıyor. Ne o?
Evet, Barbie'lerimiz Antalya'ya geldi. Şimdi ata binecekler. Atımız da Antalya'ya geldi arkadaşlar. Barbie ata binecek galiba. Barbie'nin kaskını nereye koydun tatlım? At bin...
Barbie'nin ineği bu.
Hı hı.
Küçük dondurmalı Barbie'nin ineği bu.
Dondurmalı Barbie'nin neyi? Tamam.
Çünkü bu da önemli bir
Anahtar.
kilit anahtarı.
Kilit anahtarı. Evet.
Bu da bir kilit anahtarı demek. Yani böyle.
Evet.
Tam böyle. Bak. Bu yazı elma gibi görünen bir şey.
Neden mi?
Ama bu yazı sadece anahtar.
Sadece anahtar orası. Tamam. Orası neden elma gibi görünüyor? Kırmızı elma mı, yeşil elma mı? O da önemli tabii.
Beyaz ama.
Beyaz elma.
Beyaz ama gördün mü hiç?
Evet, evet gördüm. Üç kulaklı adam da gördüm ben.
Ne?
Üç kulaklı adam da gördüm ben.
Arabadan da mı?
Üç kulaklı adam gördüm. Üç tane kulağı vardı. Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam?
Evet.
Olur mu hiç üç kulak?
Olmaz.
Değil mi? Dön.
Evet.
İnanmıyorsan aynaya bak. Dön de aynaya bak, değil mi?
Evet.
Olur mu hiç üç kulak?
Olur mu hiç? Baba.
Efendim babacığım.
Ben dün hmm, hmm, üç, dört gözlü bir adam gördüm.
Evet. Sen dün dört gözlü bir adam gördün.
Evet.
Nasıl, neredeydi gözleri? İki tanesi.
Dört.
Olur mu hiç dört göz? Dön de aynaya bak.
Evet.
<laughs> Efendim babacığım.
Baba. Sen ne gördün mü? Anlat başka.
Ben üç kulaklı bir adam gördüm sandım. Aynaya döndüm baktım. Üç kulak olur mu hiç dedim, üç kulak.
Hadi bir daha de.
Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam dedim kendi kendime. Döndüm de aynaya baktım ki iki tane kulağım varmış. İnsanların iki tane kulağı, kulağı olur. iki tane gözü olur.
Evet.
Değil mi?
Tut.
Şimdi e, Barbie'lerine ne yapıyorsun? Barbie'ler kaldı burada.
Hmm.
Ata mı binecekler? At da geldi. Ta İstanbul'dan Antalya'ya kadar gelmiş.
Ben, ben ineğime bineceğim. Ben atıma.
Küçük Barbie ineğe mi biniyor?
Evet.
İnek binek hayvanı değil ki kızım. İneğin sütü içilir. İneğe binilmez. Sütü içilir, eti yenir.
Hayır.
Acıktığımızda keserek...
O yemek yedi, soyu o biniyor.
Bir...
Artık o çocukları gösteriyor.
Çocuklar ne yapıyor anlamadım.
Artık artık inek benim beni gösteriyor.
İnek seni gezdiriyor.
Evet.
Çok ilginç.
Dur.
Evet arkadaşlar, Barbie'miz ineğe biniyor. Kızım ona şey de yapmış.
İki Barbie'miz var.
Yular yapmış ineğe.
Büyük Barbie, küçük Barbie.
<laughs> Evet. <laughs> Kısa Barbie.
Yani kısa Barbie, uzun Barbie.
Evet. Barbie, uzun Barbie'nin kaskı nerede?
Barbie'nin hmm, Barbie'nin arabasında.
Evet, at binerken kask takılır değil mi? Biz bisiklet sürerken de kask takılır.
Evet. Ne?
Bisiklet sürdüğümüzde de kask takarız.
Bisiklet sürdüğümüzde sakılıyız. Ama ben takmıyorum.
Sen takmıyorsun ama bisiklet sürerken iyice öğrendiğin zaman kask ve dizlik takacaksın. Düştüğün zaman kafan bir şey olmasın diye.
Evet.
O yüzden Barbie'ler de kask takarlar ve atına binip tıgıdık tıgıdık giderler. Antalya'ya kadar gelmiş değil mi at binmek için? Öyle değil mi?
Evet.
At binmek için geldi değil mi tatlım?
Ay ya. D D P.
Ayakkabısı mı yok? Botu. Çizmesi.
Çizmesi.
Arabanın içinde mi kaldı?
Arabanın içinde kaldı. Arabanın içinde kalmış ya.
Çıkarabiliyor musun? Ben çıkarayım mı yoksa?
Ben çıkarttım. Oğlum hiç.
Şimdi efendim babacığım.
Baba. Ben dün beş az gördüm.
Beşi az gördün dün.
Evet.
Vay canına. Doğru mu söylüyorsun?
Evet.
Vay canına. Beş az görmüş benim kızım. Peki bir şeyi söyler misin tatlım? Şimdi
Olur mu hiç beş at? Dön de aynaya bak.
hey.
Hey. Olur mu hiç da beş az? Dön de aynaya bak.
Olmaz tabii.
Hey.
Evet.
Şimdi senin Barbie'yle, Barbie'nin arabasıyla geldi Antalya'ya, İstanbul'dan geldi değil mi tatlım? İstanbul'dan Antalya'ya geldi. At, at nasıl geldi İstanbul'dan?
Ne?
At nasıl geldi İstanbul'dan Antalya'ya? Kendi kendine mi geldi?
Uçarak.
Uçarak.
Yavaş yavaş uçarak.
Yavaş yavaş uçarak geldi İstanbul'a, öyle mi? İneği nasıl getir, getirebildin Antalya'ya? Yoksa Antalya'da inek var mıydı da onu mu, ona mı biniyor Barbie?
Nasıl? Biliyor. No. Off. Ya yapamam. Ya. Hoppa.
Barbie şimdi nereye gidiyor tatlım? Barbie, Barbie'ler. Peki bir şey soracağım tatlım.
Bu nasıl geldi e, inek biliyor musun?
Nasıl geldi aşkım?
Bak, ineğe bak.
Hmm.
İneğe bak.
Bakıyorum ineğe. Evet, çok hızlı geliyor.
İnek öyle geldi işte.
Evet. Peki hangisi daha, at mı hızlı, inek mi hızlı?
Ee, ikisi birden hızlı.
İkisi de aynı oranda hızlı değil mi?
Evet.
Koşabiliyorlar ikisi de hızlı bir şekilde.
Evet.
Antalya, İstanbul'dan Antalya'ya atla gidilebilir mi?
Evet.
Peki biz de gidelim mi?
Bir de arabalarla, bir de inekle.
Arabalarla, ineklerle, atlarla gidebiliriz İstanbul'dan Antalya'ya.
Bir de arabalarla.
Hı hı.
Alımı, alımı hiç ee,
<laughs>
alımı hiç
Evet.
dört bacaktan de aynaya bak.
Bir şey bulamadın onu mu söyle?
Hey.
<laughs>
He? Bu
Şimdi İstanbul'a gidelim tekrar. Sonra arkadaşlara Allah'a ısmarladık diyelim, bay bay yapalım. Değil mi? Şimdi Antalya maceramız bitti artık.
İstanbul mu?
Şimdi Antalya'da araba boşu boşuna geldi, orada park ediyor.
La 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 tık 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 tık
Tekrar malzemelerini koy. Barbie'lerini de tatlım.
tık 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 tık
Atla mı gidecek İstanbul'a?
tık
Atla mı gidecek İstanbul'a? Barbie.
tık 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 tık. Ne?
Atla mı İstanbul'a gidecek?
Burası İstanbul.
Gelmiş mi İstanbul'a Antalya'dan?
Hayır, burası Antalya.
Antalya diyorum, onu diyorum. İstanbul'a nasıl gidecek diyorum. Atla mı gidecek, arabayla mı gidecek Barbie?
Tık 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 tık. Hadi.
Atla gidiyor galiba. Dıgıdık yaptığına göre atla gidiyor değil mi Tia?
Yoruldum. Hayır, arabayla.
İstanbul çok uzak çünkü, değil mi?
Evet.
Atla gidemez.
Evet, arabayla.
Arabayla. Hadi bin.
İnekte de gidemez.
Tabii ki. Hadi bindir Barbie'lerini arabaya. Doğru İstanbul'un yolunu tut.
Sonra atla inek de sonra gelsin. Önce Barbie'ler gidiyor. Araba çünkü inek ve attan daha hızlı.
Ne?
Arabalar inek ve atlardan daha hızlı.
Evet.
O yüzden Barbie'leri bindir, götür İstanbul'a. Barbie evinden garajına koy.
Evet.
Sonra gel at ve ineğini götür.
Evet.
Yalnız dikkat et, kurt kapmasın.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Kurtlar kapabilir inekle atını. Bir çift, bir çiftliğe emanet et bari.
Tamam. Hmm, dudu, dudu.
Arabamız hazırlanıyor, hazırlanıyor arkadaşlar. Barbie'lerimiz şimdi arabalarına binip İstanbul'un yolunu tutacaklar. İstanbul'daki evlerine gidecekler. Şatosuna, Barbie'nin şatosuna gidecekler. Değil.
Hayır, babanın evine.
Evi işte yani. Büyük ev olduğu için şato dedim ben de. Barbie'ler çok yavaş hareket ediyor. Şimdi karanlık olur, akşam olursa onlar eve gidemezler.
Hayır, onlar çok hızlı.
Önce ayaklarını sokman gerekiyor. Çünkü karanlık olursa karanlıkta yol, yolculuk yapamazlar Barbie'ler.
Evet.
Tehlikeli olur.
Evet.
İstanbul yolu çok kalabalık oluyor. Tehlikeli bir de.
Evet.
Gangsterler var. Değil mi?
Ne?
Gangsterler var.
Evet.
Apaçiler, gangsterler yollarını keserler. Onlara zarar verebilirler. O yüzden gündüz erkenden gitmeleri gerekiyor.
Evet.
Öyle değil mi tatlım?
Gündüz oldu.
Evet, akşam olmadan.
Onlar uyudu, gündüz oldu.
Evet evet biliyorum. Evet arkadaşlar, Barbie'lerimiz İstanbul yolunda. İstanbul'daki evlerine doğru yol alıyorlar Barbie'lerimiz.
Bak çabuk geldi, geç olmadı.
Evet, çok çabuk gel gittiniz. Aferin Barbie'lere, çok hızlılar. Peki Atlas ineğini ne yapacaksın? Onlar kaldı Antalya'da.
Hayır, onlar Antalya'da onları takip et, onları takip ediyorlar.
Arabayı takip ediyorlar değil mi?
Evet, ben de Babile'ye.
Evet. Onlar da geldi İstanbul'a arkadaşlar. Atımız, ineğimiz, Barbie'lerimiz hep birlikte geldiler İstanbul'a. Ve garajına park etti Barbie.
Tıkı tık, tıkı tık, tıkı tık,
At da garajın yanındaki çift, çift şeye durdu.
tıkı tık, tıkı tık, tıkı tık, tıkı.
Şimdi sırada ineğimiz var.
Tıkı tık, tıkı tık, tıkı tık.
İçeri mi gidiyor inek?
Evet.
Ha. Şimdi e, garajın anahtarını al. Garajın kapağını da kapat. Garajın kapısının açık olması tehlikeli olabilir. Al kapat bakayım garajın kapısını.
Evet.
Takabiliyor musun?
Barbie'leri çıkaracak mıyım?
İstersen çıkar, istersen arabada kalsınlar. Fark etmez.
Çıkayım.
Hı?
Çıkayım.
Ama sen bilirsin.
Hadi, hadi. Hadi anne çıkayım. Hadi. Yaşamıyor. Su. Susluyuz çünkü. O çıkma. Çıkma.
Evet, Barbie'lerimiz çıktılar arabada. Arabayı tekrar park edelim. Sonra garajımızın kapısını kapatalım artık. İstanbul'a geldiler. Çok uzun yoldan geldiler değil mi? Yorulmuş olmalılar. Ta Antalya, İstanbul'dan Antalya'ya, Antalya'dan İstanbul'a geldiler. Değil mi? Uzun bir yolculuk. Biraz dinlenmeleri gerekiyor onların şimdi.
Bu da dinleniyorlar. Koltuğu sandalyeye oturuyor.
Ben de garajın...
Bunlar burada kalacak. Hep zaman.
Tamam, ben, ben de garajın kapısını kapatayım arkadaşlar. Şu kapısını takalım garajın. Önce burayı takıyoruz. Sonra burayı. Ne oldu tatlım? Garajın kapısını da kapatalım. Araba, Barbie'nin arabalarını çalmasınlar. Koydun mu tatlım yerine? Barbie'ler nerede?
Baba bu da.
Barbie'leri koy dinlensinler. Evet, garaj kapısının anahtarını kilidini de takalım. Evet. Barbie. Şunu biraz çekelim. Şöyle. Önce oturt sonra masaya çek. Heh. Şimdi oturtabilirsin Barbie'ni tatlım. Biraz çek, oturttuktan sonra koy. Önce Barbie'yi oturt. Oturt Barbie'yi. Evet. Şimdi masanı çekebilirsin. Aferin. İşte böyle. Tamam. Onu, onu ne yapacaksın? Onu da küçük sandalyeye koy.
Birisi büyük, birisi büyük sandalye, birisi küçük sandalyeye.
Hı hı, tabii ki.
Birisi büyük sandalyeye olur, birisi küçük sandalyeye olur.
Evet tatlım. Onu da koyalım.
Tamam, Barbie'ler dinlensin. Arkadaşlarımıza bay bay yapalım şimdilik. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye bye.
<laughs> Ne oldu? Bir kalk bakayım, düştün mü? Diye düştü arkadaşlar.
Hayır.
Bay bay yap.
Bacaklarıma bay bay diyorum.
Hayır hayır, öyle olmaz. Arkadaşlarına saygısızlık olur, tamam mı? Kalk böyle düzgün yap arkadaşlar, üzülürler sonra. Bay bay arkadaşlar, hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın.
Antalya İstanbul serüvenimiz burada bitti.
Evet.
Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı. Like atmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Her zaman like atın, her zaman yorum yazın.
Hoşça kalın.
Yorum yazın. Bay bay. Hoşçakalın.